Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. bir ila sıfır sonuçlanan Kocaelispor maçını değerlendiren Özbek, taraftarlarımız bu neticeye takılmasın, yol kazasıdır, dedi, hedefi açıkladı. Özbek açıklamalarını şöyle sürdürdü, lig maratonu, çok uzun bir yol. Elbette ki bu yolu kat ederken bazı olumsuzluklarla karşılaşabilirsiniz. Bu her sezon böyle olmuştur. Bu hafta aldığımız netice bizi etkilemedi. Elbette taraftarlarımızı memnun edemedik. Hedefimiz Mayıs'ın sonuna kadar bu mücadeleyi sürdürmek ve tekrar şampiyon olmak. Bir mottomuz var. üç senedir alıştırdık, geçmişten gelen, Mayıslar Galatasaray'ın, dolayısıyla hedef Mayıs. Galatasaray Spor Kulübü olarak Türk futbolunun pırıl pırıl, tertemiz olması için gerekli bütün faaliyetleri destekliyoruz. Zaman aralığına, ne kadar sene evvel oynandığına, ne maksatla oynandığına dikkat etmek lazım. Ona göre karar verilmesi gerektiğini düşünüyorum.